Deniz cebindeki gümüş saati çıkardı. Saat birdenbire parlak bir ışık yaymaya başladı. Işık karganın gözlerini kamaştırdı. Karga sendeledi ve pençesindeki altın dişliyi düşürdü. Dişli havada süzülerek aşağıya düşmeye başladı. Tekir inanılmaz bir refleksle atıldı ve dişliyi havada yakaladı ama kendisi de kulenin kenarından kaydı. Deniz son anda Tekir'in kuyruğundan yakaladı ve onu yukarı çekti. İkisi de nefes nefese kulenin zeminine yığıldılar. Altın dişli güvenli bir şekilde Tekir'in ağzındaydı. "Harika iş çıkardın Deniz," dedi Tekir. "Şimdi bu dişliyi yerine takmalıyız." Kulenin içindeki büyük mekanik saatin olduğu odaya girdiler. Dev çarklar durmuştu. Deniz altın dişliyi boş olan yuvaya yerleştirdi. Bir klik sesi duyuldu. Önce küçük çarklar, sonra büyük çarklar dönmeye başladı. Tüm kule titremeye ve tik tak sesleri yankılanmaya başladı. Mekanizma çalıştıkça etraftaki zaman bükülmeye başladı. Tekir Deniz'e baktı. "Zaman düzeliyor. Artık evine dönme vaktin geldi Deniz. Yardımın için teşekkürler." Deniz, "Seni bir daha görebilecek miyim?" diye sordu. Tekir gülümsedi. "İstanbul'un kedilerine iyi bak, belki beni onlarda görürsün," dedi. Işıklar iyice yoğunlaştı. Deniz gözlerini açtığında tekrar dedesinin dükkanındaydı. Elindeki gümüş saat artık normal bir şekilde çalışıyordu. Dışarıdan korna sesleri ve modern İstanbul'un gürültüsü geliyordu. Dedesi içeri girdi. "O saati bulmuşsun," dedi gülümseyerek. "O çok özeldir. Efsaneye göre zamanın bekçisine aittir." Deniz gülümsedi ve saati sıkıca tuttu. Deniz dükkandan çıkarken kapının önünde bir kedi gördü. Bu tıpkı Tekir'e benzeyen gri, şişman bir kediydi. Kedi Deniz'e bakıp göz kırptı. Deniz kedinin başını okşadı. "Teşekkürler Tekir," diye fısıldadı. Kedi mırlayarak bacağına süründü. Deniz, İstanbul'un sadece binalardan ibaret olmadığını, her köşesinde bir sır sakladığını artık biliyordu. Ve o günden sonra Deniz, ne zaman bir sokak kedisi görse veya Galata Kulesi'ne baksa, zamanın o büyülü yolculuğunu hatırladı.